Cansu geliyor.
Ben yokum anne, yokum.
Merhaba Tülin abla.
Merhaba canım.
Ya Lara'yı aradım ama açmadı. Burada da yok galiba.
Aa, o yok. O burada yok.
Bana hala kızgın mı?
İnan bilmiyorum. Biz bu konu hakkında hiç konuşmadık. Sen nasılsın?
Göründüğüm gibiyim işte.
Ben senin için endişeleniyorum. Yani yalnız kalmanı doğru bulmuyorum.
Ya bak Tülin abla, şimdi bana o kadını...
Hayır, hayır. Yani sadece teyzenin niye aramadığını merak ediyorum.
Arayamam. Arayamam çünkü... Ya beni hemen Kanada'ya çağıracak. Ben de oraya gitmek istemiyorum. Burayı bırakamam. Neyse. Lara'ya onunla barışmak istediğimi söyler misin?
Söylerim.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Bence barışmasak da olur anne.
Bu kızın durumu gittikçe kötüleşiyor.
Ben onun için elimden gelen her şeyi yaptım Tülin. Bundan daha fazlası. Üstelik benden nefret ederken. Nasıl yapılır bilmiyorum.
Ben seni kastetmedim. Yani artık senin ona yardım edemeyeceğin belli. Ben onun teyzesinin ilgilenmesi gerektiğini görüyorum. Cansu'yla bunu konuştuk.
Ha öyle mi? Teyzesini mi çağırdı yani?
Hayır, bu benim fikrimdi. O bunu istemiyor. Bir yetişkinin onunla ilgilenmesi gerek. Böyle yapayalnız daha ne kadar devam edebilir?
Çok sessizsin Lara.
Cansu ve Buhranlar artık pek ilgimi çekmiyor da.
Ben yine uğrarım. Yolun düşerse oteldeyim biliyorsun.
Tamam canım, görüşürüz.
Onun yerinde olsaydım Cansu'yu Kanada'ya göndermek için elimden geleni yapardım. Ya en azından otelde rahat olurdum. Ama sen teyzesinden bahsedince Cansu kadar rahatsız oldu.
Sanem'in bir düşündüğü var muhakkak.